Evet, merhaba arkadaşlar. Talya şu anda bize paranda atmayı gösterecek.
Arkadaşlar ben bugün falan
Göster bakalım Talya bize paranda atmayı.
iki,
Evet, harikasın. Harikasın. Mükemmel paranda atma teknikleri. Evet.
beş falan.
Bana doğru gel.
Arkadaşlar ona kadar atayım yoksa dokuz mu yoksa altı mı?
Sen bence dört tane atsan yeter.
Siz söyleyin, on mu yoksa dokuz mu yoksa altı mı?
Altı.
Altı mı?
Altı.
Tamam, yapıyorum, yapıyorum.
<laughs> Hadi bakalım bana doğru. Biraz daha geri git. Biraz daha geri git. Heh. Biraz da böyle gel. Hadi dön bana şimdi. Bana doğru gel. Heh. At şimdi.
Bir, iki,
Evet. Evet. Evet.
üç,
Dikkat et merdivene.
dört,
Evet.
beş,
Harika parandalar.
altı.
Başka neyimiz var hanımefendi gösterebileceğiniz? İ- Heh. Onu biraz tabii daha önce sıfır açabiliyordum da sonra biraz ara verdik jimnastiğe. Ondan dolayı şimdi biraz sanki ayakları soğumuş gibi. Değil mi Talya?
Arkadaşlar her anda açmamız için bu hareketi yapmamız lazım.
Hangi hareketi?
Bakın bunu.
Tamam.
Hem de böyle.
Tamam.
O, bunu ona kadar durmamız lazım.
İki, iki elinle ayağa kalkabiliyor musun?
Nasıl?
İki elinle ayağa kalkabiliyor musun böyle?
Kalkabiliyorum.
Yap bakayım.
Ama onu burada yapamam.
Şuraya yap.
Bir deneyeyim. Ama onu şu an belki yapmayabilirim. Birisinin tutması lazım ayağımı.
Evde yaparız o zaman. Evde yaparız. Mükemmel bir duvara paralel şekilde amuda kalkabilirsin babacığım.
Ama arkadaşlar bir yardım, keşke birisi yardım etse ama olmuyor.
O birisi şu an burada yok hanımefendi. O birisi şu an burada yok maalesef.
Ama o telefonu bırakırsa babişko tabii ona yardım edebilir.
Tamam, ben o zaman telefonu bırakıyorum arkadaşlar. Talya'ya bir yardım edeceğim. Biraz bekleyeceksiniz.
Hadi bak.